Hayal Ailesi.
Chelsea canım, sen sandviçini güzelce ye, ben işlerimi halledip hemen geleceğim, tamam mı? Tamam anneciğim, sen hiç merak etme. Bugün benim doğum günüm. Chelsea unutmazdı ama hiçbir şey söylemedi. Hay aksi. <laughs> Annemin biraz morali bozuldu. <laughs> Unuttuğumu düşünmüş olmalı. Hemen Ayşe'yi arayayım da gelsin. Planımızı harekete geçirelim. Alo? Merhaba Chelsea. Aradın, hemen geldim. Tamam, hadi o zaman konuştuğumuz gibi ben seni mağazaya götüreyim. Annen gelmeden bir an önce gidip gelelim. Tamam. Buzdolabının üzerine kumbaramı saklamıştım. Onu alayım, hemen gidelim. Hop. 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 <laughs> İşte aldım. Hoppa. Merhaba, kolay gelsin. İşte bahsettiğim mağaza burası. Buradan istediğin hediyeyi alabiliriz. Ayşe, burası ne kadar da güzel bir mağaza böyle. Daha önce anneme her şeyi aldım. Ayakkabı, çanta, elbise. Bu sefer farklı bir şeyler almak istiyorum. Anladım Chelsea ama baksana. Buradaki elbiseler çok güzel ve farklı. Belki bir elbise daha alabilirsin. Hem Barbie çok seviyor. Evet, elbiseler çok güzel. Ama yaz neredeyse bitmek üzere. Anladım. O zaman bir görevliden yardım istesek iyi olacak. Pardon, acaba bize hediye seçme konusunda yardımcı olabilir misiniz? Elbette yardımcı olurum. <laughs> Anladığım kadarıyla reyonlardan ürün almak istemiyorsunuz. Aslında yeni sezon kışlık ürünlerim geldi. Henüz raflara yerleştirmemiştim. Belki beğendiğiniz bir şey olur. Bu kutunun içinde henüz yerleştiremediğim sonbahar kış koleksiyonuna ait ürünler var. Sizin için açabilirim. Hop. <laughs> Tamam, o zaman hemen seçelim. <gasps> Birinin renginin tatlılığına bak. Sweatshirtler, kazaklar, pantolonlar. <gasps> Şuna bakın. Kar kıyafetleri bile var. Kar pantolonları, kar montu, kayak takımları bile. Aa! <laughs> Kayak takımları. Biliyor musun Ayşe? Annem kayak yapmayı çok sever. Hop, belki bu kış kar tatiline gideceğiz. Onun için bu kayak takımlarını alabilirim. Gerçekten mi? Bu çok iyi. O zaman biz bunları hediye paketi olarak alalım hemen. Çok güzel bir takım seçtiniz. Hemen hediye paketi yapıyorum.
Hı. Kayakları da koyalım. Kar eldivenleri. <laughs> Beresiz olmaz. Çok teşekkür ederiz. Her şeyi içinde set olarak almamız çok iyi oldu. O zaman hadi ödemeye geçelim. Ne kadar? Hepsinin fiyatı 200 para. <laughs> Tamam, benim kumbaram var. Şimdi buradan ödeyeceğim size. <laughs> 50, 50. Oo, sadece 100 param var. Chelsea üzülme. Bak benim 100 param var. Ben üzerini tamamlayayım. İstersen bu ikimizin hediyesi olabilir. Ah Ayşe olur tabii, neden olmasın. Çok teşekkür ederim. Buyurun paranız. O halde yine beklerim. Güle güle. <laughs> Ya ben doğum günümü unuttuğunu düşünmüştüm Chelsea. Bu çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederim. Ayşe'cim sana da çok teşekkür ederim. Güle güle kullan Barbie. Doğum günün yeniden kutlu olsun. Görüşürüz.